Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Tesadüf mü? Şans mı? Orayı iyi bir incelemek mi lazım? Ne oluyor, ne bitiyor?
Ama bu senekiler hep darbeye dayalı.
Evet, onu diyecektim ben.
Doğru, o da var.
Darbeye bağlı olarak durum var yani.
Hep darbeye dayalı.
Tamam.
Evet.
Ya ve çok önemli futbolcular yani.
Ama anormal.
Çok kritik futbolcular.
Bir kere Muslera dediğin, bak Muslera demek çok mu iddialı olacak bir Muslera demek şampiyonluk demek.
Çok.
Mutlaka yani çok basit mantık, kaleci
Çünkü
Tabii.
ve forvet en önemlisi bence yani.
ama Muslera özel birisi. Çünkü şu Alanyaspor maçında da gördük.
Özel, doğru.
Diğer maçlarda da gördük. Ya zaten Galatasaray bu pozisyonları yıllardır veriyor. Ama bir şekilde Muslera <laughs> kurtarıyor. Dönen topu Galatasaray gol atıyordu. Ya Muslera çünkü Galatasaray Kulübü'nün ben en takdir ettiğim yönüdür bu. Bir kaleci bulduğu zaman bırakmıyor.
Benim Galatasaray'ın en takdir ettiğim yönü transfer dönemindeki başarısıdır her sezon.
Mondragon'da da aynısı yaptılar. Evet, Mondragon'da da yaptılar. İyi kaleciydi. Tuttu 5-6 sene. Muslera yaptılar. İyi kaleci tuttu. Mesela bunu Beşiktaş yapamadı. Fabri tutmuştu. 5 milyon 6 milyona gönderdiler. Büyük hata. Yani kaleci dediğin şey sigorta. Ve Muslera çok özel bir kaleci. Onun olmaması demek zaten takımın gücünü ciddi anlamda ben %30, %40 düşürdüğünü düşünüyorum.
Olabilir. Yani aynı fikirdeyim zaten Muslera konusunda.
Falcao bir türlü olmadı bence bu sene.
Evet, onun sakatlığı zaten biraz da herhalde geçmişten gelen o mevcut devam eden bir sakatlık, çok çabuk sakatlanıyor.
30 tane atması gerekmiyor mu ya normalde?
Normal şartlarda evet atması
Falcao'nun belirsizliği bu maçta da devam ediyor. Salgın sonrası yapılan ikinci maçta sakatlanan Radamel Falcao'nun durumu hala belirsiz. Ankaragücü deplasmanında olup olmayacağı bilinmeyen Kolombiyalı isim bu hafta da oynamazsa tam 20. maçını kaçırmış olacak. Galatasaray taraftarların bu duruma öfkeli olduğu biliniyor. Artık Ankaragücü maçında da oyna be Falcao. En önemli maçlarda yoktun. Galatasaray forvetsiz oynadı eyvallah ama önümüzde sadece 4 hafta kaldı. En azından bu ligi 3. olarak bitirmemiz lazım. Mariano el sıkıştı. Ligin ikinci yarısında toparlayan Mariano'nun bir yıl daha kontratı kalma ihtimali doğmuştu. Sözleşmesi sezon sonu bitecek Brezilyalı yıldızın ülkesine dönmesi kesinleşti. 34 yaşındaki sağ bek Atletico Mineiro ile el sıkıştı. Galatasaray'ın bu bölgede Olympiakos'tan ayrılacak Omar El Abdual'yi transfer edeceği öğrenildi. Haberimizde Mariano'nun bir yıl daha anlaştığı söyleniyor. Eğer bu haber doğruysa bizim canımızı sıkar. Keşke bir yıl daha Galatasaray'da kalsaydı. Uzun zamandır, hatta 10-15 sene içerisinde ilk defa bu kadar yararlı bir sağ bek Galatasaray'da görüyorum. Önceden Galatasaray'da oynayan Eboue vardı. Tıpkı onun gibi hücumsal yönünden çok iyi bir sağ bek.
Mariano dediğimiz adam da zamanında Barcelona'ya gidecekti fakat sırf Avrupa pasaportu olmadığı için Barcelona almadı. Oradan Sevilla'dan da Galatasaray'a geldi. Benim fikrimce ne yapıp edilip Mariano ile bir yıl daha sözleşme imzalanması lazım. Takıma adapte olmuş, takımı biliyor, taraftarı biliyor. Yeni bir futbolcu arayışına gerek yok bence. Galatasaray İtalyan kaleci Mattia Perin'i gündemine aldı. Ligi 3. sırada bitirip Avrupa biletini garantilemek isteyen Galatasaray kaleci arayışlarında ülke dışına çıktı. Muslera sonrası adayları inceleyen Cimbom gözünü İtalya'ya çevirdi. Bonservisi Juventus'ta bulunan fakat Genoa'ya kiralanan Mattia Perin sarı kırmızıların gündemine girdi. Bu sezon 14 maça çıkan ve 3 kez kalesini gole kapatan 27 yaşındaki kaleci Juve'ye dönmek istemiyor. Çünkü Szczesny dışında kalede Buffon da var. Öte yandan Galatasaray'da Perin dışında yerli kaleci arayışları da sürüyor. Cimbom'da yerli kaleci adayları listesine Volkan Babacan, Sinan Bolat, Serkan Kırıntılı ve son olarak Mert Günok girmişti. Sarı Kırmızı'nın sezon sonunda bir file bekçi takviyesi yapması kesin gözüyle bakılıyor. Bu yerli listesindeki isimlerden Mert Günok'u bence unutalım. Başakşehir kesinlikle Mert Günok'u vermeyecektir. Başakşehir şampiyon varsayarsak Mert Günok Şampiyonlar Ligi'nde oynayacakken Galatasaray'a neden gelsin? Ben bu transferin olacağını pek düşünmüyorum. Volkan Babacan, Sinan Bolat veya Serkan Kırıntılı olabilir. Ama bunlar da Galatasaray'ın kalecisini koruyabilecek potansiyeldeler mi diye sorarsanız pek zannetmiyorum. Volkan Babacan uzun yıllardır oynamıyor. Başakşehir'in yedek kalecisi. Sinan Bolat da çok da beğendiğim bir kaleci değil. Geçtiğimiz dönemlerde Galatasaray'da forma giymişti. Ne kadar vasat bir kaleci olduğunu o zaman da görmüştük. Serkan Kırıntılı, o da Konyaspor'un kalecisi. O da Galatasaray'ın kalecisi olacak potansiyelli değil maalesef. Maicon için Galatasaray'ı kızdıran teklif. Galatasaray'ın geçen yıl Al Nassr Riyad kulübüne kiraladığı Maicon'un sözleşmesinin sona ermesinin ardından taraflar arasında görüşmeler hız kazanırken Suudi Arabistan ekibinin tavrı yönetimi kızdırdı. Hürriyet'te yer alan habere göre 30 Haziran 2020 tarihi itibariyle Suudi Arabistan ekibiyle kiralama kontratı sona eren Brezilyalı oyuncunun bonservisini almak için Al Nassr Galatasaray'ın kapısını çalsa da görüşmede sarı kırmızılı kulübün tepkisini çeken bir teklifle masaya oturdu. Al Nassr Galatasaray ile bir yıl daha kontratı olan Maicon'un tüm sözleşme bedeli ve yükümlülüklerine karşılık Brezilyalı stoperin bonservisini istedi. 2,2 milyon euro olan yıllık ücretini karşılamak dışında herhangi bir bedel ödemeden Maicon'u almak için girişimde bulunan Al Nassr'ın bu teklifine olumsuz yanıt veren Galatasaray ise 3 milyon euro bonservis bedeli talep etti. Pandemi sonrası lige verilen aranın ardından 5 Ağustos 2020'de yeniden başlayacak olan lig öncesinden Maicon'un transferini sonuçlandırmak isteyen Al Nassr kulübü bu tavrında ısrarlı oldu. Sarı Kırmızılar da Monaco'nun Onyekuru için sergilediği tavrın bir benzeriyle Arap kulübüne sert bir çıkışta bulundu. Galatasaray, beklediğimiz 3 milyon euroyu ödemeyi kabul edin ya da Maicon'u geri gönderin. Ağustos ayı bizim için de yeni sezona hazırlık kampımız başlayacak diyerek noktayı koydu. Sarı Kırmızılı kulüp Maicon için hedeflediği 3 milyon euroya imzaları atarsa da finansal fair play kriterleri kapsamında yeni transfer döneminde artıda başlamış olacak. Al Nassr kulüp yetkilileri de çok akıllıymış. Maicon'u bize verin, biz de sadece maaşını ödeyelim diyorlar.
Hiç olmazsa Maicon gelsin oynasın. Yeter ki bedavaya gitmesin. Böyle bir saçmalık olamaz. Ama ben Maicon'u alacaklarını düşünüyorum. Arap kulübü 3 milyon euro çok koymayacaktır. Maicon da bu sene mükemmel performans ortaya koymuş. Hatta şu anda takımın değişilmez isimlerin başında geliyor. Maicon da Arap kulübünde oynamaya devam etmek istiyor. O yüzden hiçbir transferin önünde bir şey kalmadı. Arap kulüpleri başka kulüplere gelince bol keseden veriyorlar. Galatasaray'a gelince pinti kesiliyorlar arkadaş. Ben de bunu anlamıyorum. Galatasaray'dan çifte transfer bombası. Cimbom yeni sezonda yapacağı takviyelerle taraftarına bu sezonu unutturmak için 23. şampiyonluğu kazanmak istiyor. Sezon başında kiralanan Mario Lemina ile yola devam etmeme kararı alan Fatih Terim onun yerine bir ismi gündemine aldı. Galatasaray Lig 2'ye düşen Strasbourg'dan Jean Bellegarde ve Leicester City ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan ön libero Nampalys Mendy ile ilgileniyor. Ajans Spor'da yer alan habere göre Terim Bellegarde transferine onay verdi. Sarı Kırmızılı ekip Bellegarde transferini bitirmek isterken Strasbourg'un futbolcu için 10 milyon euro talep etmesi yönetimi düşündürüyor. Öte yandan Galatasaray Leicester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan ön libero Nampalys Mendy ile anlaşmaya yakın. Fakat bu transfere Fatih Terim henüz onay vermedi. Bellegarde için istenilen 10 milyon euro çok fazla. Galatasaray kesinlikle o ücreti veremez. Seride yaptığımız gibi Fulham küme düşmüştü. Öyle seriyi kiralayabildik. Belki Strasbourg küme düştüğü için Bellegarde'yi de kiralayabiliriz. Transfer bombası patlıyor. Müthiş ikili Galatasaray'da tekrar buluşuyor. Transfer çalışmalarına hız veren Sarı Kırmızılar takımı baştan aşağı yenileyecek. Cimbom Muslera'nın sakatlığı ve Henry Onyekuru'nun takımdan ayrılmasının ardından önceliği kaleci ve kanat transferine vermiş durumda. Özellikle Onyekuru'nun gidiş şekli Fatih Terim'in moralini oldukça bozarken yönetim Nijeryalı yıldızın boşluğunu en az onun kadar kaliteli bir isimle doldurmak için harekete geçti. Sarı Kırmızılar daha önce de transfer için çaba harcadığı eski Kasımpaşalı Trezeguet'i yeniden gündemine aldı. Sezon başında İngiliz ekibi Aston Villa'ya 10 milyon euroya transfer olan Trezeguet takım küme düşerse İstanbul'un yolunu tutacak. Sarı Kırmızıların masaya oturduğu 25 yaşındaki futbolcu ile prensipte anlaştığı öğrenildi. Mısırlı futbolcunun Galatasaray'a seve seve gelirim, İstanbul'u da çok özledim dediği kaydedildi. Bu sezon ada ekibinde 37 maça çıkan ve 4 gol 3 asist yapan Trezeguet eski takım arkadaşıyla da buluşacak. Trezeguet'i kiralamak isteyen Cimbom'un sezon başında Kulüp Brugge'e kiraladığı Mbaye Diagne'de dönmek için gün sayıyor. 28'lik golcü 2018-2019 sezonunda 31 golle kral olduğunda ligin ilk yarısını Kasımpaşa'da geçirmişti. Burada Trezeguet Diagne'yi asistlerle beslemiş, iki isim de parlamıştı. Diagne Kasımpaşa'dayken takım arkadaşlarına övgü yağdırmış ve öyle güzel paslar verip ortalar açıyor ki gol atmamak mümkün değil demişti. Trezeguet söz konusu sezonda 9 gol 10 asist yaparak takımını taşımıştı. Galatasaray'ın Stoke City'ye sattığı Badou Ndiaye kulübü küme düşünce sarı kırmızılara kiralanmıştı. Jean-Michel Seri de öyle. Şimdi Trezeguet'de de aynı formül uygulanmak istiyor. 20 takımlı Premier Lig'de Aston Villa kalan 4 haftada küme düşmeye yakın gözüküyor. Ligde son sırada 21 puanlı Norwich var. 27 puanı olan Villa 19.
Bournemouth ise 28 puanla 18. sırada. Küme düşme hattının hemen üstünde yer alan Watford ile West Ham'ın ise 31 puanı bulunuyor. Son 3 takım Championship'e gidecek. Eğer Diagne ve Trezeguet tekrardan buluşursa benim fikrimce Diagne tekrardan 30 gole ulaşacaktır. Diagne bu sezon kesinlikle Galatasaray'da kalmalı. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları başladı. Yönetim bu sezon ile önümüzdeki sezon sözleşmesi bitecek olan futbolcularla masaya oturuyor. Sarı Kırmızılar'da ilk anlaşma ise sezon sonunda sözleşmesi sona erecek Ryan Donk ile sağlandı. Yönetim yıllık ücretinde ciddi olarak indirime giden Hollandalı futbolcu ile 1+1 yıllık yeni sözleşme imzalayacak. Bu da Galatasaray'ımıza ve bize hayırlı olsun. Ryan Donk bizim tam bir jokerimiz. Bu sene hangi mevkide eksik varsa oraya geçti. Bütün eksiklerimizi kapatmaya çalıştı. Galatasaray'dan alacağı para bence helali hoş olsun. Galatasaray'da yatıp da sakat diye çuvallarla para alanlar var. Albert Riera Galatasaray'a geri dönecek mi? Kendisi açıkladı. Ajans Spor'a konuşan Riera, Galatasaray'da kimseyle konuşmadım. Şu an bu konuya konuşacak zaman şimdi değil. Galatasaray'ın tek amacı şu an kalan maçlara odaklanmak ve bu maçları kazanmak. Bu yüzden önümüzdeki sezon kiminle devam edilecek, kime gidecek, hangi oyuncu gelecek bunları konuşmanın zamanı değil. Benim meselem için daha zaman var. Galatasaray şu an Avrupa kupalarına katılabilmek için yarışıyor ve kalan 3 haftada iyi bir derecede elde etmek istiyor. Galatasaray'ın tek amacı şu an kalan maçlara konsantre olmak ve maçları kazanmak dedi. Albert Riera Galatasaray'da oynarken benim de çok sevdiğim bir isim. Fatih Terim'in de çok sevdiği bir isim. Fatih Terim'i baba gibi görüyor adeta. Hasan Şaş gittikten sonra Albert Riera ve Elmander'in Galatasaray'a geri döneceği konuşuluyordu. Şu anda Riera'nın açıklamalarına göre Galatasaray'dan hiç kimse Riera ile konuşmamış. Ama önümüzdeki dönemlerde ne olur kimse bilemez tabi. Şu anda herkes sezona kilitlenmiş durumda. Lemina'dan Galatasaray kararı. Southampton görüşme halinde. Galatasaray'da oynadığı futbolla büyük beğeni kazanan ancak aldığı yıllık ücret nedeniyle gelecek sezonun kadro planlanmasında düşünülmeyen Mario Lemina'nın Southampton yetkilileriyle görüşme halinde olduğu ortaya çıktı. Gabonlu Yıldız'ın Galatasaray'da kalmak için tüm şartları zorladığı ifade edilirken Sarı Kırmızıların oyuncuya sıcak bakmadığı dile getirildi. Dış basından aktarılan bilgiye göre Galatasaray Lemina yerine Jean-Ricner Bellegarde'yi transfer etmek istiyor ve bu sebeple Lemina ile yollar ayrılacak. Mario Lemina bu sezon toplamda 28 maça çıkarken bir gol üretti ve 2228 dakika sahada kaldı. Mario Lemina benim de çok sevdiğim bir isim. Orta sahada tam bir dinamo, gider gelir. Bu sene Falcao ile birlikte en çok sakatlanan iki isim. Galatasaray'ın önemli maçlarında olmayan iki isim. Fatih Terim de böyle futbolcuları takımda görmek istemiyor. Fatih Terim'in önümüzdeki sezon Lemina ve Falcao için sıcak düşündüğünü pek sanmıyorum.